git kendini diğer yanda ortaklardan Abi ne yapasın ya? Topu yaptın develerin üzerindeki süslemeleri baştan sona el emeğidir. Tamamen e, bunu yapan insanlar sayılıdır zaten. Herkes yapmaz. Yapamaz yani. Herkesin el becerisi yetmez. E, sayılı insanlar vardır. Bu süslemeler sayesinde çok el emeği olduğu için onlar da bir ekmek kapısı açıyorlar kendilerine. <laughs> Minno düşünüyor. Her an bir sök kafa olabilir. Şu anda kolu geçindi. Ve rakibi bağlamıştır. Arafat'a giden acılar... Bunların çok farklı güreş stilleri var. Her, her birisinin kendine özgü bir güreş stili vardır bunların. Gösteri yani. Yağlı güreşler gibi düşünün yani. Hani e, Bunların içinde en iyileri tabi güreşleri çok iyi olanlar. Küçükkenden büyütürsünüz. Kendi içgüdüsel güreşini yapar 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 büyütür kendini büyütür. Bazı develer çok yukarıda güleşir yani bazıları da kendini geliştiremez. Sahibinin elindedir de biraz da. Ama dediğim gibi tamamen bunların gösterileri iç Yani insanlar bunu bir şey yaptıramaz. <laughs>